Ne oldu?
Sessiz ol. Bir sorun var sanırım. Suzi, sen şimdi hemen gidip babana ya da Levent Üsteğmen'e haber ver.
Neyi haber vereyim?
Suzi sen beni dinlemiyor musun? Kapıda asker yok. Profesör Akif'in elinde silah var. Şimdi sessizce gidip babana ya da Levent Üsteğmen'e durumu anlatıyorsun, tamam mı?
Ay tamam tamam. Hemen gidiyorum. Dikkatli ol, olur mu? Hemen gidip geleceğim. Ay çok heyecanlı.
Suzi, ben çabuk diyorum, sen hala.
11-14. Biraz yüksek. Sıcaklardan mı acaba?
Hayır Melek, bu olaylar beni perişan etti.
Doğru, stres de yüksek tansiyon yapar.
Neyse, ben biraz dinleneyim, sonra tekrar ölçersin ha?
Peki.
Sakin olmalıyım. Her şeyi unutmalıyım. Huzurlu bir şekilde. Evet, huzurlu bir şekilde.
Baba.
Huzur dedik ya, Suzan'ı unuttuk.
Eli silahlı bir adam var.
Ne saçmalıyorsun kızım sen?
Beni Deniz Yüzbaşı gönderdi. Dün gelen profesörün elinde silah var.
Ne?
Albayım bir dakika.
Ne olduğunu anlamak için bir kenara geçip izledim komutanım. Kapıda durup tabancayı içeri doğrulttu. Sanıyorum yakalanacağını anlayınca içeridekileri rehin almış.
Cemal Çavuş o kadar da söylemişti. Bu adamı gözüm tutmadı diye.
Farkına vardı, siz farkına varmadınız. Bravo size, bravo.
Ferit, 5 kişiyi çatıya mevzilendir. 4 kişiyi deponun yanına, 4 kişiyi arkasına. Kalanlar da cama yerleşsin. Gökhan sen de benimle kal.
Emredersiniz komutanım.
Asker, gözünüz depoda, kulağınız bende olsun.
Emredersiniz komutanım. Evet, 5 kişi çatıya mevzilenecek, 4 kişi deponun arkasına, 4 kişi deponun yanına, geri kalanlar da benle gelsin.
Başka taburlardan destek alalım mı Levent?
Kaçacak bir yeri yok komutanım. Daha fazla asker gelse bile kalabalıktan başka bir işe yaramaz. Burası benim bölüğümün sorumluluğu altında. İzin verirseniz durumu bizzat kendim halletmek isterim.
Sen bilirsin. Bu tip operasyonlarda sen bayağı başarılısın. Ara bakalım içeriği, delinin zoru neymiş?
Emredersiniz komutanım. İçerinin kodu kaç Ahmet Başçavuş?
186 komutanım.
Alo?
Ben Üsteğmen Levent Yılmaz. Kiminle görüşüyorum?
Kim olduğumu boş ver. Sen şimdi beni iyi dinle. Askerlerin ve kazı asistanın elimde rehin. Ve ben buradan elimi kolumu sallaya sallaya çıkmak istiyorum. Anladın mı?
Askerlerimin sağlığı nasıl?
Hepsi iyiler. Sen şimdi boş ver onların sağlığını da beni dinle. Buraya hemen bir helikopter istiyorum.
Helikopter mi? Bizim birlikte helikopter yok.
Bak, bu durum ne kadar uzun sürerse senin aleyhine. Kimsenin canının yanmasını istemiyorum.
Bak Üsteğmen, beni iyi dinle. Ben hiç kimseye zarar vermek istemiyorum. Tek amacım buradan dışarıya çıkmak. Ama eğer sen askerlerini çok düşünüyorsan, benim dediğimi yapar ve buraya bir helikopter getirtirsin. Tamam mı?
Komutanım.
Ne Ankara Üniversitesi'nde ne de başka bir yerde bu isimde bir profesör yok. Bu demek oluyor ki kimliği sahte.
Bir tarihi eser kaçakçısıyla karşı karşıyayız komutanım. Bu tip insanlar para için her şeyi yaparlar.
Ya dur be oğlum yavaş, ayaklarım koptu.
Ya hadi be tosunum, hadi kaldır popacağızı. Tatbikat değildir oğlum bu, gerçek alarm.
Ya tamam al.